Ya bir dakika.
Of, çok fakirim ya, çok. Onun ikisine bak, ne zengin ya. Çok, çok fakirim. Abla birazcık borç alabilir miyim?
Üstlerim de gitti.
Birazcık borç alabilir miyim?
Ya yapma ya.
Ee, bana borç verin birazcık.
Alamazsın, alamazsın, alamazsın.
Ben çok fakirim. Bana vurmayın.
Gel.
Bana birazcık para verin ya.
Ben sana kaç kere diyeceğim? Git, git, git. Git dedim.
Tamam. Tamam ve tamam.
Oha, baba değil.
Koca karı. Koca karı ya. Ne fakirim ya.
R.
Keşke zengin olsam biraz. Keşke param olsa.
Hadi başlasın. Ee, bir dakika.
Başlattı zaten.
Ya of, çok fakirim.
Sizin sesiniz geliyor mu?
Evet.
Tamam.
Çok fakirim.
Ne oldu kardeşim? Abla nerede? Buradayım.
Geliyor. Bakkal Ali.
Fakiri öldürelim önce.
Bak.
Sonra istediğin kadar para alırsın. İstediğin.
Ben de bir
Bende de var.
Bana bir şey verin bir şey.
Ya işte.
Birazcık para verir misiniz borç?
Git, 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 git.
Birazcık.
Git fakir.
Çok fakirim.
Daha bir yaşına bile girmedi.
Tavuk kesecek kadar fakir. Al kızım. Kızım demişim kardeşim.
<laughs> Ben çok fakirim, bana vurmayın.
O da meslek.
O zaman git evimize. Biraz daha.
Birazcık bana para verseniz ya. Çok şey mi istiyorum?
Wow, teşekkür ederim.
Din dong, din dong, din dong, din dong. Ben geldim din dong.
Ne var?
Birazcık borç alsam, sadece birazcık.
Git buradan. Senin gibi fakirlerle işimiz olmaz bizim.
Eee, benimle arkadaşım olur musun?
Bak. Chest'e bir şey koyacağım.
Tamam mı? Eee, birazcık para verseniz. Al ver.
Chest'te bir şey yok.
Ne beceriyorsun? <laughs>
Senin koydun mu fakir bu?
Ben...
Fakir bu senin koydun mu?
Evet.
Geber.
Eee! Ne yaptığını sanıyorsun sen? <laughs> Sen bilirsin. Hu hu.
Dur açacağım.
Seni çok fakirim.
Bu kalem ya. Kalem mi bence değil. Hadi bu, hadi bu, hadi bu, hadi bu, hadi bu.
Abla. Efendim kardeşim. Bana bak, ben görünmezim değil mi?
İcat
Evet, kalkanlarım ve kılıcım gözüküyor.
Çok fakirim.
Evet.
Çok fakirim ya.
Evet kızım.
Görmez oğlum, öyle bir şey mi? Bir insan.
Bakkal Ali.
Bakın niye ya?
Ben görünmezlik iksiri atıyorum bakkal Ali. Bak ben bakkala bir şey bıraktım.
Kaç lira?
Ama chest'ime bırakamayacağım.
Bir tane insan.
Kızım kahvaltımızı yapalım mı? Gel bak.
Annem miyim? Ay. Sen benim annem misin?
Aa kardeşim. Video devam ediyor mu Caner?
Çok fakirim. Evet. Çok fakirim.
Ya şaka bir tık.
Sınıfa girelim şimdi.
Çok fakirim ya.
Thomas ilgisi falan.
Ben bakkal Ali'den alışveriş yapıyorum kardeşim.
Ya ama dur ya. Annenin ismisi falan ben nereden bileyim?
Tamam ben de kurabiye yiyeceğim.
Çok fakirim.
Umarım insanca şeyler.
<laughs>
Evimizde.
Çok,
Ya yürü be biraz.
çok fakirim. Çok fakirim.
Ne geliyorsun?
Eşyalarımı çaldı.
Çok fakirim.
Hayır senin eşyaların yok.
Çok fakirim.
Öldür onu. Öldür onu.
Çok fakirim.
Kardeşim öldür onu. Nerede?
Çok fakirim.
Kapıda. Hey ama kilitli Caner, giremiyorsun.
Aman çok fakirim. Birazcık bak sen de bir lira versin. Bir lira.
Tamam vereceğiz, git
Sadaka Allah rızası için.
<laughs> Ya bir liracık ya.
sadece.
Bir liracık.
Kardeşim sen de bir lira falan.
Çok fakirim ya. Çok.
Oo, ben doymadım.
Yok, bir tane yanlış Bir tane kız var.
Ben doymam. Ben asla doymam. Buldum. Oo, elma yedim ben.
Çok fakirim.
Doğru mu?
<laughs> Çok fakirim imdat. İmdat çok fakirim.
Bu ne lan?
İmdat. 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 Çok fakirim.
Ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum.
Video devam ediyor mu?
Evet.
Hırsız.
Çok fakirim.
Evet fakirsin biliyorum.
Bir liracık para versiniz. Abla bir lira, abla bir lira, abla bir lira. Abla bir lira.
Tamam gel sana bir lira vereyim. Dur. Dur öldürme onu.
Öldürme.
Gel bakkal abinin sandığına. Al sana bir lira. Tamam.
Teşekkür ederim. İyi, iyi.
Emre.
Bakkal abi ben bir tane e, şey kaç görünmezlik
Sınıftan değil.
Bakkal abi burger.
görmezlik iksiri kaç lira? Kaç lira? Görünmezlik iksiri kaç lira? Bir liraymış. Kalk lan orada.
Eve git.
Lan çık.
Eve git ben bakkala. Alışveriş yapacağım.
Ya çıksana oradan, koyacağım chest'e. Ya çıksana oradan. Ay yanlışlıkla vurdum.
Bir dur.
Abi çık, çıkmıyor ki.
Gitsene bakkala bir. Ya gelin ya boşver.
Çıkın.
Onun yanına at, yanına at.
Hangisi? Ya o doğmuyor.
Yanına at.
Çıkın oradan. Ya bu durun.
Yanına at onu. Yanına at. Kırıyor ya.
Ya kıralım ki atayım orada.
Hello.
Kaç lira görmezlik iksiri?
Tamam kız, tamam kardeşim hadi al.
Abi bakkal abi çıkar mısın oradan ya?
Minecraft oynuyorsun ve canım.
Ay ya, ya
Çık oradan.
ne vuruyorsun?
Maalesef şey öldü.
O oldu.
Para verir misiniz?
Aa, özür dilerim. Vallahi bilerek vurmadım.
Para?
Köylü öldü.
Param nerede benim?
İcat ettiğini yazmayacağım.
Param nerede benim?
Sandığın içinde. Akşam olmadı mı? Aa, maalesef. Kardeşim ya.
Normal iksiri kaç lira? bir lira mı? Tamam, bir lira koydum, para üstüne alırım. Para üstüne kaç ne varmış? Elmas set.
Köylü öldü ya.
Blok. Aha.
Dur bakkala gelmiş daha elimde.
Ee, Golden Apple kaç kaç tane?
Hey bakkal Ali.
Ee, dört falan.
Bakkal Ali kaçmış.
Dört falanmış. Koyalım. Para. He, geri kalan parayı koydum.
Bakkal Ali.
Hem geride bir liram kalmış. Abi bir tane yirmi lira falan. Şimdi ne alalım? Görmezlik set golden aldık.
Yemek.
E, set kaç liraymış? bir lira mı? Ne kadar ucuzmuş set.
Hayır sen değil.
Ay ben yanlış koymuşum.
Ya çalmıyorum. Size yapabilirsiniz. Ya altın değeri em, on, altın değeri yirmi otuz.
Hayır anne.
Oynama, benim de canım sıkıldı.
Akşam oldu. Akşam olmuş abla. Sen uyu.
Evet.
Canavarları kapattım.
O, onlar onlar çok zengin.
Yüklüyorsun yine.
Durun.
İkinciye mi yüklüyorsun?
Durun ben şimdi gideyim.
Hadi iyi geceler. Bir dakika ben eşyalarımı almadım. Ne oluyor ya? Kardeşim bağırıyor ya.
Görünmezlik iksirini alsaydın kesin olur.
Ne oldu ya? Kardeşim neredesin? Ha, kardeşim. Hırsız nerede? Kapıyı kilitledim, hırsız falan. Ay iyi işte bak kimse yok kızım. Kimse yok kardeşim. Kardeşim kimse yok, gel buraya. Gel bak. Bak bak gel, burada hiç kimse yok. Tamam mı? Hadi iyi geceler. Uyuyoruz. Ay o ses de ne? Ay susadım ya. Of susadım. Kardeşim! Kardeşim uyandı! Öldü. Abla ne oldu ya? Uyuyacağız kızım.
Yani kardeşim. Önemli eşyaların hepsini al. Hırsız var evde.
Tamam.
Hatta zırhlarını giyip uyu.
Hayır ya, ben kayacağım böyle. Hadi bay bay. İyi geceler.
Tamam, iyi geceler kızım. Ben biraz uyuyayım. Aa, çok susadım ya.
Artık çok.
Of. Çok susadım.
Ay tuvaletim geldi.
Kardeşim.
Ama çişim geldi.
Aa, hırsız yine. Yine hırsız geldi kardeşim.
İmdat!
Gidiyor gidiyor kaçıyor.
Lay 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 lay.
Saklanabilirsin ama kaçamazsın seni pis hırsız.
Ama çişim geldi.
Biz sana şuraya.
Şurayı yapayım mı?
İşte kardeşim. Hey, ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne yaptın?
İmdat!
Eşek kardeşim.
<laughs> İmdat! Sokuk geliyor peşimden. Tamam ya, uyuyorsun.
Ay zombi!
Lanet olası. Lanet olası.
Kardeşim gel, Creeper olamaz kardeşim. Kardeşim.
Şimdi öldüler.
Kardeşim.
Niye bağırıyorsun? Görmezlik iksiri alacağım kardeşim.
Hayır. Lanet olasılar.
Şimdi bittiniz.
Lanet olasılar. Lanet olasılar.
Öldün mü? Ya ne yaptın sanıyorsun sen? Ne yaptın? Ne yaptın?
Oh oh. Oh, okları da varmış.
Ha ha.
Ye onları da.
Ha ha. Ha. İşte çok zenginim. Çok zenginim. Siz fakir herifler. Üü, be ya. Şimdi gelin bakalım.
Ay gözlerimi yiyeceğim. Ay.
Geber. Sen ne diyorsun be? Ben senden daha güçlüyüm.
Siyah olmuş.
<laughs>
<laughs> Ama hocam.
Ya bana ne ya?
Yes yes.
Öldüremezsin.
Ha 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 ha.
Video çek.
Ha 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 ha.
Ya kardeşim eşya var mı?
Abla, ben bunu öldürmeye gidiyorum abla.
Sen öldür. Ben alıyorum.
Ha ha. Ben Golden Apple'lıyım. Beni kimse yenemez.
Kızım kardeşim.
Uy! Uy!
Barkın kafanı
<laughs> Evimi uçurdu beni.
Bölmedin.
<laughs>
Kafanı çek. Barkın.
Gel havalan gel gel gel. İkimiz birlikte dal kardeşim.
Bir dakika abla doldurma şimdi.
Dal. Biz de yedik lan, biz de yedik, biz de yedik.
La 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 la.
Canın gitmeye başlıyor bu arada.
Bir müzik de ver. Hayır yemeğe izin vermiyorum.
Yedik bile.
Tamam, herkes açıyor. Aa!
Ya Zeki bir sus ya. Yedim. Neredesin? Ya bak yapma Caner böyle.
Oha. Ahahaha.
Ya ben çıkıyorum ya.
Ha, hayır.
Ya bana ne?
Ahahaha. O zaman ben o zaman beni de
Artık. Evimizi kilitledik, gel, gelemez.
o zaman alın.
Ne?
E, beni beni de evinizde yaşatın.
Hadi oğlum gel. Ama kötü bir davranışın olursa hemen öldürürüm.
Tamam. Ben baba.
Sen benim babamsın.
Evet.
O bizim babamız değil mal.
Bar gidecek bana be.
Yo.
Çok saçma.
Ne vuruyor?
Herkes sevgisine kaç.
Oh, ben artık sizinle güvenliğinizim.
Şey e, bizim güvenliğimiz ol hadi. Güvenlik arıyorduk hadi.
Tamam.
Güvenlik evi şu karşıdaki taş evde güvenliğine başlayabilirsin. O senin baban değil, o güvenlik.
Bugün siz...
Hadi kızım biz uyuyalım.
Gel. İçeri gir.
Uyu.
İçeri gel.
Bak şuna da bak.
Kardeşim.
Sana ne be? Babanın mı olmuş? E buraya gelme.
Gir.
Sana ne? Rahatsız oluyor. O zaman sen gelme. Sen açıyordun ya şarkı. Ben ne zaman? Senin istediğin şarkılar açıyorduk ya. Kim açıyor?
Hadi iyi geceler.
Ben istemedim hiç bir şey.
Güvenlik işini iyi yaparsan sana bir günde dört elmas vereceğiz.
Aa, benim bayağı bir elmasım var zaten. Gerek yok.
Ya kimi öldür?
Kimse. Elimde ok kaldı. Bu da...
Hey bize yaylarımızı geri ver. Bize yaylarımızı geri verir misin?
Tamam.
Tabanca olsun.
Güvenlik bize bakmayacaksın. Güvenlik.
Chest'in sandığını açılmıyor.
Ay uyuyamadım ya. Ben biraz yürüyüş yapıyorum.
Ben ben bu da sizin
Ya. İnternetlerimi
Of. Ben de birazcık gezineyim bari. Nay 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 nay. Ben de birazcık izleyeyim.
İkinci bölüm mü Caner?
Hayır. Evet arkadaşlar, bu da bugün zengin fakiri bitiriyoruz.